Askeri takviyeler yapmak istiyor. Sorunun kaynağı, başlangıcı da bu.
İşte bu biraz dediğim gibi iç siyasi saiklerle de abartıldı ama bir yıldan daha uzun süredir burada devam ede gelen bir eğitim var. Ama günümüzde bunun bu kadar tartışılmasının sebebi biraz bunun basının bu işi biraz büyütmesi. Bir yandan da Türkiye'nin oradaki varlığından rahatsız olan grupların ve bölgesel bazı aktörlerin de bunu Türkiye'ye karşı bir koz olarak kullanmak istemeleri. Çünkü program başında sen de bahsettin. Aynı zamanda içeride çok ciddi bir siyasi rekabet var. Görevden düşmüş olmakla beraber Maliki hala siyasi olarak etkin olmaya çalışıyor. Abadi hükümetinin karşı karşıya kaldığı pek çok zorluk var. Bunları ona karşı kullanmak için böylesi bir gündem oluşturuluyor.
Şöyle yapalım mı? Bir izleyicimiz de soruyor. Yani bu İbrahim Efe soruyor. Bu tepkinin arka planında Türkiye'nin artık bölgesel güç olmaktan çıkıp işte küresel bir güç olma yolunda ilerlemesi midir? Yani farklı bir şekilde sorarsak aslında konu Başika değil de işte Türkiye'nin buradaki aktiviteleri mi? Sorunun birisi bu.
Hı hı.
İkinci soru ise biz şimdi bu tepkinin kaynağı olarak Irak Merkezi Hükümeti'ni mi görmeliyiz? Yoksa Irak Merkezi Hükümeti'ndeki bazı aktörlerle birlikte örneğin İran'ı, Rusya'yı veya Esed rejimini mi görmeliyiz?
Şimdi bu soru üzerine şunu söylememiz lazım. Son belki izleyicilerimiz hatırlayacaklardır. Rusya aynı dönemde bir yandan Suriye'de faaliyet gösterirken bir yandan Irak'ta da bazı bir dizi anlaşmayla İran'la beraber orada bir belirli gruplar üzerinden etkinlik sağlamaya çalışıyor. İstihbarat açısından işbirliği yaptığını söylüyor. Bu manada Suriye, Rusya, İran ve Irak arasında bir yakınlaşma söz konusu. Ve İran bunu özellikle bölgede etkinlik açısından, etkinlik sağlama açısından kullanıyor.